Fıkıh nedir? Fıkıh bilgilerinin önemi nedir? Fıkıh, bilmek, anlamak, İslamiyet'i bilmek, dinde yapılması ve sakınılması lazım gelen işleri bildiren ilim manalarına gelir. Hadis-i şerifte ibadetlerin en kıymetlisi fıkıh ilmini öğrenmek ve öğretmektir buyurulmuştur. Yine bir diğer hadis-i şerifte Allahu Teala'ya fıkıhtan daha üstün bir şeyle ibadet edilmedi. Muhakkak ki bir tek fıkıh alimi şeytan üzerine bin abidden daha şiddetlidir. Her şeyin bir direği vardır. Bu dinin direği de fıkıhtır buyurulmuştur. Bir başka hadis-i şerifte fıkıh ilmini öğrenmek her Müslümanın üzerine farzdır. Ey Müslümanlar, öğrenin veya öğretin ve fıkıh öğrenin de cahil olarak ölmeyin. Talebül ilmi faridetun ala kulli müslim hadis-i şerifinde ilim öğrenmek her Müslümana farz-ı ayındır. Öğrenilmez farz-ı ayın üç ilmin bulunduğu ifade edilir kitaplarda. Akaid ilmi, fıkıh ilmi, bir de tasavvuf ilmi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şeriflerinde de udu alimen ev müteallimen ev müstemian ev muhibben felâ tekünül hâmisete fetehlike buyuruyorlar. Ya ilmi öğreten ol, ya ilmi öğrenen ol, ya dinleyen ol, ya seven ol ilmi, ulemayı, ilim meclislerini. Sakın beşinci gruptan olma, yoksa helak olursun buyuruyor. İmam Rabbani Hazretleri fıkhın banisi, kurucusu İmam İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Fıkhın dörtte üçü ona aittir buyurmuştur. Seyyid Ahmet Zühdi Efendi Cennet Mekan Sultan Abdülhamit Han'ın marif nazırı idi. Evladı Resul'dendir, Osmanlı Paşasıdır ve ulemadandır. El Mecmuatü Zühdiye isimli kitabında fıkıh ilmi dört büyük kola ayrılır. İbadat, namaz, oruç gibi ibadetler. Münakehat, evlenme, boşanma ile ilgili hususlar. Muamelat, alışveriş, kira, şirketler ve benzeri. Ukubat, cezalar. Seyyid Allame İbn Abidin Hazretleri de şöyle buyuruyor. Fıkhın ibadat kısmını kısaca öğrenmek her Müslümana farzdır. Münakehat ve muamelat kısımlarını öğrenmek farz-ı kifayedir. Yani başına gelenlerin öğrenmeleri farz olur. Evleneceği zaman farz olur. İbn Abidin Rahimahullah fıkıh bilgisi ekmek su gibi lazımdır buyurmuştur. Bir de fıkıh usulü tabiri var efendim. Fıkıh bilgilerinin ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden nasıl çıkarıldığını öğreten ilimdir. Buna usulü fıkıh da denilmektedir. <clears throat>